Sun Express'in bir 7 saatlik yolcularını bekletme mevzusu var. Bu konuda aslında onunla başlasam iyi olur. Vatandaşlar tazminat konusuyla ilgili fazla bilgilere sahip değiller. Uluslararası efendim anlaşmalara göre yani ödemek zorundalar, vermek zorundalar.
Havacılık kuralları gereği.
Bu konuyla ilgili biraz bilgi verelim de en azından bilgileri olsun. Kaç saat sonrasında insanlara...
Yani uzun uçuşlarda 4 saatlik gecikmeden sonra 3 saatlik gecikmede bir öğün yemek vermek zorundalar.
Hı hı.
4 saatten sonra da bilet iptali dahil olmak üzere bilet iptal etse bile tazminat ödemek zorundalar.
Evet.
Bu Avrupa uçuşlarında ortalama 350-400 euro gibi bir rakam oluyor.
Evet.
Fakat daha önceki benim başıma geldi. Müracaatta bulunulduğunda hemen o tazminat ödenmiyor.
Evet.
Hani ilk seferlerde müracaatta bulundum, tazminatlarımı aldım. Çünkü ben sık uçtuğum için çok başıma gelmişliği var. Ama bu kadar, bu en son uçtuğum kadar berbatını hiç görmedim.
Hı hı.
Şehir değiştirerek uçtuk çünkü. 4 saatlik süreden sonra eğer bir gecikme mevcutsa o gecikmeye ilişkin vatandaş önce ilgili havayolu şirketine müracaat edecek. Diyecek ki şu uçuşta şu kadar saat gecikme oldu. Bu gecikmeden dolayı işte tazminatın tarafıma ödenmesi IBAN numarası verecek. Kim havayolu şirketi, bu illa ki Sun Express değil, bu hangi havayolu şirketi ise genel olarak yani %30'u ödemeye başladı.
Hı hı.
Çünkü biz 143 kişi geldik o gün uçakta.
Evet.
Bu 143 kişinin 43'ü müracaat etmeyecektir eminim. 100 kişiden kârdalar. O 43 kişiye de büyük bir ihtimalle işte bu gecikmeden dolayı size şunu verdik, otobüs ayarladık, başka şehre taşıdık gibi saçma sapan bir beyanda bulunacaklar. O red cevabına dava açarlarsa %100 kazanırlar. Çünkü herhangi bir kabul söz konusu değil. Kabul uçağı almak için bile bir zorlama varsa ki olamaz.
Hı hı.
Burada da mutlaka devam etsinler. Çünkü genel olarak bu tür davalarda da Türkiye için konuşuyorum. Herhangi bir masraf ödemezler. Şöyle anlaşabilirler. Parayı tahsil ederseniz, bir avukatla çalışmak mecburiyetinde kalırlarsa tahsil ettikten sonra alın diyebilirler. Çünkü kesinlikle tahsil edilecek bir para. Masraf bile ödemeye mecbur değiller.